Klan savaşlarında köy binası dokuzları üçleyemiyor musun? Arkadaşların seni izliyor diye heyecan mı yapıyorsun? Bu nasıl düzen? Ben bu düzene nereden gireyim mi diyorsun? Dostum üzerine alınıyorsan bir sıkıntı var. Ama merak etme, bu videodan sonra köy binası dokuz gördüğünde bana on getirin diyeceksin. Bugün yapacağımız savaşlar ve vereceğim taktikler ile köy binası dokuzların içinden geçeceğiz. Gowitch saldırısı yapacağız. Her türlü düzene elimizdeki orduyu sokabiliriz. Yeter ki doğru yerden girip nasıl ilerleyeceğimizi görelim. Çok basit bir şekilde savaşıp çok basit de üçlükler alacağız. E, ordumuz bu şekilde. E, önce orta seviye dokuzlardan başlayalım ki klan savaşlarında hepimize dokuzun fullü denk gelmiyor. Sonra kademeli şekilde zorluk olarak rakipleri seçelim. E, düşükten max'a doğru yapacağım videoyu. En son köy binası dokuzun max'larıyla savaşmış olacağız. E, siz izlerken çok basit gibi gelecek, buna eminim. Köy binası dokuz üçleyemeyen arkadaşlarım için bu video. Dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Ben üç tane golem kullanıyorum. on tane cadı, iki büyücü, iki okçu, klan kale ve beş tane atıcı. Buraya yarasa büyüsü yerine iskelet de alabilirsiniz ama ben yarasa büyüsünü tercih ediyorum. üç atlama, bir öfke, bir tane zehir aldım. Şimdi daha fazla uzatmadan savaşlara geçeceğim. E, dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin. Savaşlarda görüşürüz. Hemen şöyle orta seviye bir köy binası dokuzdan başlayalım savaşmaya. Hero'ları düşük, topları max, büyücü kuleleri, hava savunmaları max, X yayları max. İşte okçu kuleleri basılacak herhalde. Duvarları falan biraz düşük. Ama köy genel itibariyle klan savaşlarında karşımıza çıkabilecek bir köy. Düzen olarak da o şekilde, savunma olarak da o şekilde. Şuraya bir tane atıp, şuraya üç tane attım. E, şuraya bir tane atıp üç tane de böyle bırakıyorum. Bir tane daha buraya atıp dört tane şu şekilde bırakacağım. Şuraya hemen birer tane, şuraya da iki tane attıktan sonra azıcık bekleyip hero'mu şöyle atıp şuraya atıyorum. İlk atlamayı buraya bırakacağım. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Şurada bir tane öfke kullanabilirim. Şuraya bir tane zehir attım. Şimdi bir golemler oradan içeriye doğru gitsinler. E hemen şuraya da bir tane atlama bırakacağım. Şurada da bir golem var. Bir tane de atlama böyle bırakıyorum. Buradan içeriye girsinler. Çünkü şu X yayını alsınlar. Benim için X yayı önemli. Birazcık bekleyeceğim. Burada artık barbara basıyorum. Önlerini açsın çünkü. Şimdi bakın burada parçalanmış golemle normal bir golemimiz var. E, bunu nereye atsak bilemedim. Şuraya da atabiliriz ama biraz bekleyelim derim. Atmaya gerek yok ama atacağız. Elimizde kalmasın.
Bunu da artık böyle atıyorum. Burada kendi kendilerine uğraşsınlar. Yani yedi tane cadımız var burada. yedi. Şimdi e, kademeli bir şekilde köy binası dokuzları arttırmayı düşünüyorum. Daha sağlam köy binası dokuzlara geçelim. Çünkü klan savaşında her türlüsü denk geliyor. Hemen yeni bir dokuzda görüşmek üzere. Evet, max bir köy binası dokuz buldum. Sadece birazcık hero'ları düşük. Ama köyü gerçekten güzel bir köy. Yani bu düzeni hiç hafife almayın. Güzel, başarılı bir düzen. E, şuraya attım hemen. üç tane buradan bırakıyorum. Bir tane buraya atıp üç tane böyle bırakacağım. Sonra bir tane de buraya atıp beşini de bu şekilde bırakır bırakmaz şuradan hero'larımı atıp hemen şuraya ilk atlamamı attım. Şuraya iki tane, şuraya iki tane bırakıp buradan artık atıcıları içeriye girmesi için atıyorum. Birazcık bekleyeceğiz. Şurada attığım hemen zehri buraya atıyorum. Kraliçe de görsün biraz zehir. Şuraya bir tane daha atlama koydum. Bakın burada golemler bayağı bir geride kaldı. O bizim için sıkıntı. Hemen diğer atlamayı da bu şekilde bırakacağım. Şurada barbara basmam lazım. Ve çarşı pazar burada biraz karıştı. Bunu da hemen buraya atıyorum. Okçu kulesini alsınlar. Şimdi kraliçeyi tutabildiğimiz kadar tutmamız lazım. Yani gördüğünüz gibi güzel bir üçlük geldi. Bu yarasa büyüsünü özellikle çok iyi kullandık. Çok güzel değerlendirdik.
Bu arkadaşımızın farklı farklı düzenleri var. E, toplamda bu arkadaştan üç tane düzenle savaşacağız. E, bunu da yapmamız gereken soldan atıp üç tane atmak, sağdan atıp üç tane atmak ve ortaya bir tane atıp dört tane şu şekilde gönderip iki buraya, iki buraya gönderdikten sonra çok azıcık bekleyeceğim. Şuralar biraz temizlensin. Şuraya direkt bir tane atlama atabiliriz. Şimdi burada artık hero'larımı attım ve peşine atıcılarımı bırakıyorum. Biraz içeriye girdikleri zaman öfkeyi basacağım. Biraz daha bekleyip şurada basabiliriz. Ve şuraya bir tane atlama atıyorum ki içeriye doğru girsin hepsi. Şimdi şuraya bir tane attım. Diğer atlamayı burada kullanacağız. Onu da bu şekilde bırakıyorum. Burada artık Barbara basabilirim. Tesla'lar Barbara çalışıyor. E, son büyümüzü de buraya attım. Şurayı temizlesinler. Gayet rahat, hiç kasılmadan çok kolay bir üçlük de buradan geliyor. Burada da kraliçemize bastım. Yani bu cadılarla savaşırken çok rahat, çok yavaş oynamanız lazım. üç tane atlama büyüsü kullanıyoruz. E, atıcılar burada bizim kemik kadromuz. Atıcıları iyi yönlendirmemiz lazım. E, öfkeyi de kesinlikle atıcıya kullanmamız lazım. Hemen diğer düzenine geçiyorum. Şimdi şuraya bir tane golem atıp şuraya üç tane cadı attım. Şuraya bir golem atıp şuraya üç cadı atıyorum. Şuraya e, bir golem atıp barbarımı attım. Şurası öldüğü zaman şöyle dört tane cadı atacağım. iki buraya. Okçuları da şöyle attıktan sonra buraya ilk atlamamı koyuyorum. Burada artık kraliçeyi atıp atıcılarımı da attım. Şimdi biraz bekleyeceğim öfkeyi kullanmak için. E, öfkeyi biraz daha bekletebiliriz. Hepsi bir içeride birleşsinler. Şurada artık öfkemi atıp şuraya bir atlama daha bıraktım. Şuraya bir zehir atabiliriz. Artık buraya kullanıyorum atlamayı. Yani çok güzel, çok rahat bir üçlük çıkacak buradan.
Yani bu orduyla oynarken gerçekten yavaş oynamanız lazım. E, zaten üç tane atlama büyüsüyle oynuyoruz. O bizi yavaşlatıyor. Böyle göre göre biraz bekleyerek şunu şuraya deneyebiliriz. Ben de merak ettiğim için buraya attım, alabilecekler mi diye. Tesla'yı alacaklar galiba. Evet, aldılar. Yani hero'lara bile basmaya gerek yok. Evet, bu da arkadaşımızın son düzeni. Gayet başarılı düzenleri var. Ben düzenlerini çok beğendim. Şuraya bir tane atıp şuraya üç tane attım. Ee, şuraya bir tane atıp şuraya üç tane attım. Ortaya atıp dört tanesini şu şekilde bırakıyorum. Şuraya iki tane attım. Ee, iki okçuyu böyle bıraktım. Şuraya bir atlama atıp e, hemen hero'larımı hafif sollu bir şekilde atıyorum ki sola doğru gelsinler. Bunları da böyle bıraktım. Şimdi öfke için biraz bekleyeceğim. Öfkeyi tam ortada kullanacağım. E, artık şurada kullanıp şuraya bir tane zehir atabilirim. Şuraya bir tane atlama attım.
Leave me here, you were never good enough. Won't change a thing now, there was never
Şuraya da bir tane atlama atıyorum artık. Buradaki golem de içeriye gelsin.
heard it all. You were just pain when you felt it all. Oh, something tells me that
Şimdi son büyümüz için bekleyeceğim. Hatta şuraya atabiliriz.
we can't fix it. It's irreversible damage done. The thrill is gone.
Barbar için artık basalım. Daha fazla orada oyalanmasın. E, son şu atlamayı şuraya da atabilirdik. Burası da mantıklı olabilirdi. Ama çok rahat bir üçlük geleceği için çok da kasmaya gerek yok. Artık beklememek için kraliçeyi de basıyorum burada. Şimdi farklı bir köy binası dokuz bulduğum zaman tekrar görüşürüz. Evet, Efsane Lig'den çok güzel bir max köy binası dokuz. Ee, bu köy binasına şuradan biraz geniş gireceğim. Şuraya atmayacağım. Buraya bir tane atıyorum. Ee, şuraya bir golem atabilirim. Şuraya üç tane attım. Bir golem buraya atıp üç tane buraya atıyorum. Ve bir golemi de ortaya atıp geri kalan beş tanesini şöyle geniş attıktan sonra şuraya bir tane atlama hemen atmam lazım.
Şuradan artık biraz bekledikten sonra golem oraya doğru bir gelsin. Şuraya iki tane, şuraya da iki tane atabilirim. Şimdi golem o tarafa doğru gelecek. Burada hemen hero'larımı attım. Şu şekilde biraz bekledikten sonra şu tarafa doğru öfkeyi koyup buraya hemen zehirimi atıyorum. Hemen buraya bir atlama kullanacağım. Diğer atlamayı da bu şekilde atıyorum. Barbar için biraz bekleyebilirim. Şimdi bastım barbarı. Son büyü için biraz bekleyeceğiz. Şunu alsınlar istiyorum. Kraliçeye basmamam lazım. Artık burada basıyorum. Ve şuraya da bunu bırakacağız. Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir üçlük geldi buradan. Aşağıda inşaatçı var mı? Yok, almışız orayı. Evet, güzel bir düzendi. Efsaneye kasmış, bayağı bir imrendim. Gerçekten başarılı. Evet, aynı efsane arkadaştan farklı bir düzen. Bu düzen de çok güzel. Ee, buna da buradan gireceğiz. Ee, golemi atayım mı diye düşünüyorum ama şuraya atıp üç tane şöyle bıraktım. Şuraya atıp üç tane böyle bıraktım. Bir tane ortaya atacağım. dört tanesini geniş atmam lazım. Burada ilkini direkt böyle kullanacağız ki içeriye doğru gelsinler. Şimdi buraya iki tane atıp iki tane buraya attıktan sonra artık şurada hero'larımı bırakabilirim içeriye gelsinler diye. Buraya da bu şekilde attım. Şimdi golem gelecektir içeriye doğru. Şurada hemen bir tane öfke bırakıyorum. Şuraya da şöyle zehirimi attım. Ve şuraya direkt bir tane atlama bırakacağım. Burada barbara basıyorum. Ve tekrar şuraya bir tane atlama atacağım. Gayet güzel bir üçlük gelecektir buradan da.
Şöyle yarasa büyümüz için biraz bekleyebiliriz. Şurayı biraz daha temizlesinler. Ee, artık şurada attım yarasa büyüsünü. Goleme çalışıyorlar çünkü.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down
Evet, artık burada da kraliçeye basalım.
waiting for the final gates to open.
Evet dostlarım, savaşlar bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım dokuz saldırıları hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra köy binası on ve on iki çekmeyi düşünüyorum. Ee, şöyle göstereyim videoyu bitirmeden önce. Bir klanımız var kendimize ait. Ee, klanımız güzel bir klan. Full K S yapıyoruz. Klan savaşı yapıyoruz. Şöyle gösterelim hemen. Yani çok nadir doksan dokuzda kaldığımız ama genelde her yeri fullüyoruz. E, klanımız yirmi bir savaş serili bir klan. altı seviye olacağız. E, klana da davetlisiniz. Kupa gerekmiyor. İsteyen herkes gelebilir. Köy binasının seviyesi önemli değil. İsterseniz bir seviye bile olun. Yeter ki klan kaleniz kurulu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.